Beyazlar Paul Morphy, siyahlar James McConnell. Hemen vezir istendi. Tekrar vezir isteniyor. Tekrar vezir istendi. Vezir tekrar isteniyor. Tekrar isteniyor. Tekrar vezir istendi. Şimdi tekrar vezir istendi. Gördüğünüz gibi şah çekecek. Vezir isteniyor. Şah. Fil alınca tekrar şah. Şimdi vezir isteniyor. Tekrardan şah. Vezirle şah. Piyonla şah. Fille şah. Bir daha kaleyle alttan şah çekip mat edecek. Bu kadar basit. Asansöre bindi kale. Üçüncü kata indi ve işi bitirdi. Kale her zaman asansöre binip çıkmaz değil mi? Bazen asansöre binip aşağı iner.